Merhaba arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle bir dahaki video konumuzu açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi bu, bu fragman gibi düşünün. Arkadaşlar belki de fragman yapmıştı. Ben de yapacağım arkadaşlar. Şuradaki heykelleri görmeyin. Göstereceğim birazdan. Arkadaşlar çok güzel heykeller yaptım. Gerçekten çok uğraştım. Lütfen bu videoya tam olarak yedi like gelsin. Emeğime karşılık hatta hatta on like gelsin. Eğer atmayacağınızı biliyorum ama arkadaşlar yine de atmaya çalışın. Hemen başlayalım. Şuradaki ay kasıyor, çok fazla kasıyor. Heh. Su kaydırağımızla başlayalım. Arkadaşlar buna gerçekten çok emek verdim ve gök kuşağı gibi baksanıza arkadaşlar, dört renkten yaptım ve çok uğraştım. <laughs> Ve şimdi de Baldi heykelimize geçelim, heykelimize. Burada dans eden bir Baldi var arkadaşlar. Baldi miydi, Baldi miydi? Yok yok Baldi Baldi. Yok yok lan Baldi Baldi. Heh. Badli. Yok lan Baldi Baldi. Heh. O işte arkadaşlar şu an burada sapasağlam duruyor. Bir de videoyu çekerken arkadaşlar burada duracak bu. <clears throat> Evet. Burada da Among Us. Among Us. Among Us var arkadaşlar. Bunu yapmak için çok uğraşmadım arkadaşlar. Yani bunları yaptım da şunu yaptım da ve burada bu zamanların popüleri Huggy Wuggy Poppy Playtime. Arkadaşlar güzel olmuş mu? Huggy Wuggy'yi sanki biraz çizemedim. Ben de kabul ediyorum onu. Hadi şundan vurursam bu videoya tam olarak on iki like gelecek. Poppy'nin P'sinden, O'sundan pardon. üç hakkım var. P de, P'ler de sayılıyor. Hadi vurdum mu? Vurdum mu lan? Gitmedi galiba. Dur bir daha vurayım. Ha. Hayır abi kaçtı ya. Dur şimdi P'leri bulmaya çalışacağım. P'nin tam ortasına. Gümlet. Hadi abi çizgi. Al işte. Fragmanda bile geldi. Gelme ya artık bir kar. Arkadaşlar bu arada attım mı? <gasps> Allah vurmuşum lan. Lan vallahi vurmuşum. Kesinlikle arkadaşlar videoyu falan durdurmadım. Net bu arada vurmuşum. Arkadaşlar burada da Steve heykelimiz var. Kaslı bir Steve Minecraft yazısını taşıyor. Çok güzel oldu arkadaşlar bu heykellerim veya yapılarım diyelim. Burada da arkadaşlar videomuzun en önemli konusu şans blokları arkadaşlar. Bakın buraya Muzo ve Baki yazdım. Baki buradan gidecek, şans bloklarını kıracak. Kıracak değil de arkadaşlar öldürecek işte. Öyle öldürülen bir canlı bu. Muzo da yani ben buradan gideceğim arkadaşlar. Baki'ye saklambaç videosu konusu. E, bu arada arkadaşlar saklambaç haritasını da ben yaptım yani çok emek var. Baki'nin kanalında abone olun gidin arkadaşlar. Çekeceğiz arkadaşlar. Çok çok kısa bir süre. Mesela arkadaşlar az önce açtım ve ne çıktı sence? Güç üç ay.
Şurada bir tane bulabilirsem şans bloğu. Arkadaşlar yumurtaları da var da şu an alamam. Şurada yok. Evet, ne kadar güzel. Hemen arkadaşlar şuradan şans bloğu modunu indirebilirsiniz arkadaşlar Minecraft P ustasından. Ve arkadaşlar yararlanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel modlar var arkadaşlar. Ayrıca ben çok seviyorum. Arkadaşlar ne çıkıyor biliyor musunuz içinden? Şans bloğu işte işte birkaç tane daha şans bloğu çıkartıyor size. Sonra ne bileyim. Şuraya yumurta izim çıkar. Şan Lucky yazayım dur. Heh, arkadaşlar Lucky Lu yazdım mı çıktı. Lucky Block yani Türkçesi olarak şans bloğu. Şunu da silelim. Evet, e, hemen şuraya koyalım bakalım bir tane. Sizce ne çıkacak? Şu an durdurup bir yorumlara bir basabilir misin? Lütfen. Ender Pearl mi çıkacak? Altın elma mı çıkacak? T N T mi çıkacak? Ne çıkacak? Hadi bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Elimizle de kırabiliriz. Yayla da yani herhangi bir cisimle de. Vurdum bakayım. Aa, gül çıktı lan. Hiç kimse bilemedi. Bakayım bununla. Arkadaşlar bazen böyle ışınlanıyor. Ben de anlamıyorum niye böyle oluyor. Başka bir yere ışınlanıyor. Bunu kıralım. Bundan da sopa çıktı. Ne dandik şeyler çıkıyor lan. Uy, gördünüz mü arkadaşlar? Altın elmas falan çıktı. İşte böyle güzel yanları da var arkadaşlar. Aslında bu bir yani daha iyi bir kırılmalı olsaydı arkadaşlar ben onu yükleyecektim de yoktu. İkisini de açalım. Ah, mesela kardan adam çıktı. Yine sopa çıktı. Kardan adam. Aa lan boyamadın. La boyamıyor. Dur ben şunu. Sen niye boyamıyorsun lan? Niye kar yapmıyorsun lan buraları? Lan. Ah! Lan tek vuruşta aldı. Şuradan yine sopa. Yine kardan adam. Kardan adamlar bitmiyordu. Aşağı lava iteceğim. Evet, oradan da gidiyor. Öldü. Aa doğru lan, suya deyince de canı gidiyordu. Her neyse arkadaşlar, video beş dakika bir fragman yaptım. beş dakika ve çıktı. Arkadaşlar eğer beğendiyseniz e, beğenmeyi beğendiyseniz beğenmeyi diyorum. Arkadaşlar gerçek videomuza tam olarak on like bekliyorum ama bu fragman yani buna istediğiniz kadar like atın. Görüşürüz. Bir dakika şuradan ön plana alayım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, benim ee, ne, ne diyecektim unuttum ya. Heh, arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Seviyorum. Bay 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 bay. Bay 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 bay.